Birinci sorumuz, bir dolap firmasının 3 farklı modelde ürettiği dolapların bir ay boyunca satışı ve satılan bu dolapların müşteriler tarafından aynı ay içinde iadesine ilişkin aşağıdaki daire ve sütun grafikleri hazırlanmıştır. Bir ay boyunca L model dolaptan 45 adet iade olurken M model dolaptan 210 adet satılmıştır. Buna göre aynı ay K model dolaptan kaç adet iade olmuştur demiş. Hemen arkadaşlar L dolabıyla başlayalım. Bakın L'nin iade yüzdesi %25. %25'e karşılık 45 adet gelmiş. Hemen şöyle yapalım. %25'i 45 adetse %100 toplamda ne kadar satıldı hemen bunu bulalım. 4 katı olduğu için 45 ile de 4'ü çarpıyorum. 180 adet arkadaşlar dolap satışı yapılmıştır. Hemen geliyorum L için 180 adet yazıyorum. M için de arkadaşlar 210 adet satıldığı söylenmiş. Hemen onu da yazıyorum. Bakın 120 derece 180 adet. 1,5 katı açının 1,5 katı. Buradan M'ye ait açıyı belirleyebilirsiniz ya da klasik oran orantıyla 120 derece 180 adet geldiyse kaç dereceye 210 adet gelmiştir diyebilirsiniz. Hemen arkadaşlar x dediğimiz değeri belirleyelim. 210 çarpı 120 bölü 180'den şunları 60'a böleyim 2'ye 3, 3'e böleyim 1, 3'e böleyim 70. 70 kere 2'den 140 derecelik bir açıyı belirliyoruz hemen M için. Peki arkadaşlar bu durumda K açısı kaç derece oldu? 140, 120 daha 260, geriye 100 derecelik bir açım kaldı. Buna göre kaç adet satış yapılmıştır? Demiştik ki bakın açının 1,5 katı, 100'ün 1,5 katı 150 adet olacaktır. Bunu kullanarak hemen iadeyi inceleyelim. K ürününde %10'luk bir iade görüyorum hemen şurada. 150'nin %10 arkadaşlar ne kadar gelecektir? Sıfırları attığımızda otomatik olarak 15 adet iade olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkıdır. İkinci sorumuz, bir okuldaki öğrencilerin şubelere göre dağılımlarını gösteren daire grafiği aşağıdaki gibidir. Buna göre bu okuldaki herhangi bir sınıfın mevcudu aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Hemen dördüncü açımızı da belirleyelim. 170, 240, 280. Geriye 80 derecelik açım kaldı. Ne yapacağız arkadaşlar? Hepsi 10'un katı. Dolayısıyla 10'a böldüğümde 17'nin katı şeklinde bir değer, 7'nin katı şeklinde bir değer, 4'ün katı şeklinde bir değer ve 8'in katı şeklinde sınıf mevcutları olabilir.
Hemen şıklarımı inceliyorum. A şıkkında 21 var. 21 dediğim arkadaşlar bakın 7'nin katı 7 kere 3 dersem 7'nin katını elde edebilirim. Olabilir. 22 arkadaşlar 22 baktığımızda 7'nin 4'ün 8'in veya 17'nin katı değildir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı 22 olamaz diyeceğiz. C'ye bakacak olursak 34 17'nin katıdır. 35 dediğimiz yine 7'nin katı şeklinde alabilirsiniz. Üçüncü sorumuz, bir sinema salonunda gösterime giren 6 filmi izlemeye gelen kişilerin sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiştir. Buna göre yukarıdaki öncüllerden hangileri doğrudur demiş. Öncüllerimizi inceleyelim arkadaşlar. Birinci öncülümüz E filmini izlemeye gelen kişi sayısı D filmini izlemeye gelen kişi sayısının %20'sidir demiş. Hemen inceleyelim arkadaşlar. D filmini 500 kişi izlemeye gelmiş. 500'ün %20'sini aldığımda 5 kere 20'den 100 kişi gelecektir. Bakıyorum E filmine 100 kişi gelmiş. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncülümüz sinemaya gelen toplam kişi sayısının filmlere göre dağılımları bir daire grafiğinde gösterilirse C filmini izlemeye gelenlerin merkez açısı 50 derece olur demiş. Toplayalım arkadaşlar. Toplam kaç kişi izlemiş bunları? 260, 320, 300, 500, 100 ve 320 kişiler gelmiş. Topladığımızda ne gelecek bakalım. Şurası 0, 6, 8, 10'un 0'ı, 3, 6, 9, 14, 15, 18, 1800 kişi gelmiş. 1800 kişiyi 360 derece olarak göstereceğiz arkadaşlar. Nereyi istiyordu? C filmini. Peki biz C filminde kaç kişi izledi diyoruz? 300 kişi. Hemen geliyorum. 300 kişiyi belirlemeye çalışıyorum. Arkadaşlar dikkat edin, 180'in iki katı 360. Sondaki sıfırı attığımızı düşünelim. Aynı şeyi burada yapalım. Sondaki sıfırı attığımızı düşünelim. 30. 30'un iki katı 60 derece olacaktır. C filmi için baktığımızda 50 derece vermiş. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yanlıştır. Üçüncü öncülüme bakıyorum. A ve B filmine gelen toplam kişi sayısı. Yani 260, 320 daha 580. Hemen şurayı ifade edelim.
C ve D filmini izlemeye gelen toplam kişi sayısının C ve D'de arkadaşlar 300, 500, 800 kişi var. Bunu da yazalım. %50'sinden fazladır demiş. 800'ün %50'sine gelecektir yarısı, yani 400. Baktığımızda 580 400'den fazladır. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğrudur. Cevabımız o halde 1, 3 yani D şıkkıdır. Dördüncü sorumuz, aşağıdaki tabloda bir marketteki 4 farklı bebek bezinin paket fiyatları ve bir paketteki 5 sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi bebek bezi markası daha ekonomiktir demiş. Arkadaşlar birim fiyatlarını bulmamız lazım. Baktığımızda A ürünü için 75 tanesi 40 lira. O halde bir tanesi 40 bölü 75 lira gelecektir. Burada sadeleştirmelerimizi yapalım arkadaşlar. 5'e böldüğümüzde 8 bölü 15 geldi. B ürünü için bakalım. B marka için bakıyorum. 65 tanesi 35 liraymış. O halde bir tanesi 35 bölü 65 oldu. Yine sadeleştirmemizi yapalım. 5'e bölelim. 7 bölü 13 gelecektir. C markaya bakıyorum. 95 tanesi 50 lira. O zaman bir tanesi 50 bölü 95 lira oldu. Sadeleştirdiğimizde 5'e böldüm 10, 5'e böldüm 19 geldi. Son olarak D markasına bakıyorum. 85 tanesi 45 liraymış. Bir tanesi o zaman 45 bölü 85 oldu. Hemen sadeleştiriyorum. 5'e böldüm 9, 5'e böldüm 17. Şimdi arkadaşlar baktığımızda 8 bölü 15, 7 bölü 13, 10 bölü 19, 9 bölü 17 ifadelerini görebiliriz. Hepsinde pay payda arasında bir ilişki var arkadaşlar. Hepsinde bakın paydalar 2 katından 1 eksik. 8'in 2 katı 16, 1 eksik 15, 7'nin 2 katı 14, 1 eksik 13, 10'un 2 katı 20, 1 eksi 19, 9'un 2 katı 18, 1 eksi 17. Hemen rasyonel sayılarda sıralamayı hatırlıyorum. Bu şekilde ifadeler varsa sıralama yaptığımızda en küçük olan paydası en büyük olandır. Yani 10 bölü 19 en küçük olan olacaktır. Cevabımız o halde C şıkkıdır. Beşinci sorumuz, aşağıdaki daire grafiğinde Murat'ın bilgisayarında bulunan toplam 9000 adet müzik ve resim dosyasının sayıca dağılımı gösterilmiştir. Aşağıdaki tabloda da Murat'ın 2 hafta boyunca bilgisayarına eklediği ve bilgisayarından sildiği müzik ve resim dosyalarının sayıları verilmiştir.
Buna göre 2 hafta sonunda Murat'ın bilgisayarındaki resim dosyası sayısı müzik dosyası sayısından kaç adet fazladır demiş arkadaşlar. Hemen gelin başlangıçtaki sayıları bir belirleyelim. 9000 arkadaşlar 145 derece olarak verilmiş. 145 bölü 360 ile çarparak arkadaşlar dosya sayısını bir belirleyelim. Şurası 9000'di. 0 mı atıyorum arkadaşlar? 9'a böleyim 4, 9'a böleyim 100 oldu. 4'e böleyim 25, 4'e böleyim 1 oldu. 25 çarpı 145 geldi ki bunları çarptığımızda 3625 tane müzik dosyası olduğunu söyleyebiliriz. O halde 9000'den de çıkartıyorum. Geriye kalan sayımız resim olacaktır. 9000 eksi 3625 dediğimizde de 5375 sayısını elde edebilirsiniz. Bu da resim dosyası sayımızdır. Peki 2 haftada biz ne yaptık? Hemen ona bakalım. Müzik için inceleyelim. Birinci hafta 400, ikinci hafta 1350 tane dosya ekledim. Yani toplamda 1750 tane dosya ekledim. 300, 250 de burada 550 tane dosya sildim. Ne kadar fark var arkadaşlar? 1750'den 550'yi çıkarttığımızda 1200 kalır. 1200 tane ekleme yaptım. Hemen geliyorum müziklere. 1200 tane ekleme yapıyorum. Ne olacaktır? Hemen şöyle yapalım. 4825 geldi. Resim için bakıyorum arkadaşlar. 1200, 1950 eklemeyi yapmışım. Yani toplamda 3150 ekleme yaptım. 1350 tane dosyanın silindiğini görüyoruz. Yine bir artış söz konusu olacak. Ne kadar artış olduğunu bulabilmek için 3150'den 1350'yi çıkartıyorum hemen. Şunlar gitti. 8800 artış olacak. Bunu da arkadaşlar üzerine ekliyorum yine. 5, 7, 11'in biri 6, 7, 7175 tane resim dosyamız olacak. Aradaki farkı istiyor arkadaşlar. Kaç fazladır demiş. Geliyorum resim dosyalarından, yani 7175'ten 4825 tane müzik dosyasını çıkartıyorum. 0, 5, 11'den 8 çıktı, 3 kaldı. 6'dan 4 çıktı, 2 kaldı. 2350 tane fark vardır. Cevabımız D şıkkıdır. 6. sorumuz 40 öğrencinin bulunduğu bir sınıftaki öğrencilerin geçme notunun 60 olduğu bir sınavdan aldıkları puanlar aşağıda verilen sütun grafiğindeki gibidir.
Bu sınıftaki öğrencilerin sınavdan kalma ve geçme durumlarına göre yapılan dağılım da aşağıda verilen daire grafiğindeki gibidir. Buna göre bu sınıftaki 45 ve 75 puan alan öğrenci sayıları toplamı en çok kaçtır demiş. Hemen sayılarımızı bir belirleyelim. Kaç kişi geçti, kaç kişi kaldı arkadaşlar? 40 öğrenci vardı. Yani 360 dereceyi 40 öğrenci dersek 117 derece kalmış arkadaşlar. 117 derece kaç kişiye gelecektir diyelim. X dediğimiz değer 117 çarpı 40 bölü 360 oldu. Şunları sadeleştiriyorum. 9 geldi. 117'de 9'a böldüğümde 13 öğrencinin kaldığını söyleyebiliriz. Hemen şuraya 13 öğrenci yazalım. O halde geçen sayımızda 40'tan 13'ü çıkartıyorum. 27 oldu. Şimdi yukarıdaki grafiğimize dikkat edelim arkadaşlar. Bakın 60 dediğimiz yer şuradan kesiyorum. Sağ taraftaki öğrenciler geçti. Yani 27 öğrenci geçti. Sol taraftaki öğrenciler kaldı. 13 tane öğrencimiz kaldı. Şimdi sağ taraftaki öğrencilerin 3'ü de aynı olsaydı 9 olurdu arkadaşlar ama iki tanesi eşit, bir tanesi bunlardan az. Dolayısıyla hepsi 9 olamaz. Şunları bir artırıyorum. 10, 10. Alt taraftaki o zaman ne geldi? 7 geldi. Şimdi arkadaşlar 7'den büyük ve küçük değerlerde toplamı 13 olan iki sayı arayacağım sol taraf için. Ne olabilir arkadaşlar? Bakın 8'e 5 olabilir. 9'a 4 olabilir. 10'a 3 olamaz arkadaşlar. Dikkat edin, 10 olduğunda sağ taraftaki sütunlarla aynı hizaya gelmesi gerekir ki bu da söz konusu değildir. Dolayısıyla iki tane durumum var. Bu durumlarda en çok olabilmesi için 45'in en fazla olduğu durum hangisi? 9'a 4 gelecektir. Şurayı da siliyorum o halde. 45 alan 9 öğrenci, 55 alan da 4 öğrenci vardır diyorum. Bu durumda 45, 9, 75 alan 7 kişi oldu. Toplamımız en fazla 16 gelecektir. Cevabımız B şıkkıdır.